Ömrümün her gününde her an yanacağım asırlık bir hüzün ekli. Sevda dediğin girdiği kalbe zarar, aklı yerinden edermiş yar. Uzandığın eli ya tutacaksın, tutmayacağın ele de uzanmayacaksın der ya bir akıl. İnsan uzandığına yetemez, yettiğine eremezse ziyan olur gidermiş yar. Ve bir gün herkes anlar sevdiğinin kıymetini. Ya ölünce ya da gidince. Anlar işte her şeyin üstünü tek kalemde çizince. Sevdasını kurban verdiği gönlü aşk denilen illete sürgün edince. Aşk denilen illete sürgün edince. Kırgın kalırsın her mevsim yağan yağmura. Anlatılmaz bir öfke duyarsın kokunu getiren rüzgara. Avuç içlerini hasret koyarsın kabul olmasını beklediğin dua anına. Ve karşılığını yitirmiş bir sevdanın bekçisi gibi beklersin geçip giden ömrünün peşi sıra. Yanılgın kaybına yar olmaz sevdiğim, sen de kaybedince anlarsın beni.
Ben sessiz ayrılıkları, soğuk vedaları hiç sevemedim ki. Her gece iliklerime kadar çektiğim sessiz çığlıklarım oldu benim. Duymadığın yaralı bir yüreğin vebali kaldı şimdi omuzlarında. Hangi feryadımı susturup başlıksız hangi şiire yazayım ki adını? Vakti geldiğinde çalacaksın yine bu kapıyı. Bil istedim şimdi sevdiğim, bu gönülde ölenler o gün geldiğinde dirilmezler ki. Artık ne gelmeni bekler ne de gel diyeceğin günü gözlerim. Anladım ki ziyan bir ömrün bekçisi olarak geçip gidecek benim ömrüm. Yine de kızmıyorum. Takvimin en güzel yaprağıydı seni tanıdığım gün. Elbet kayıpların sızı olacak senin de içine. Nefesin kesilecek gözlerin daldığında olmadığım her güne. Ben en çok sana inandım bu hayatta ve en çok sende yanıldım bile bile işte. Giderken büyük attın adımlarını düşünmeden, ardındaki enkazı görmedin ki sevgili. Vakitsiz vedalara kurban edecek neyimiz vardı ki bizim? Hasreti sevdaya, sevdanı sol yanıma yazmış bir yetim gibi sevdim seni. Ve ben anladım ki hep karşılıksız düşmüşüm gönül ağına. Öyle bir öldün ki şimdi sol yanımda, korkarım dirilemeyeceksin bile mahşeri mizanda. Ve sen öyle bir öldün ki şimdi sol yanımda, korkarım dirilemeyeceksin bile mahşeri mizanda, mahşeri mizanda.
Görüşmek mümkün mü günün birinde, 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 of of. Hayal oldum, serap oldum, sır oldum, sır oldum, sır oldum, sır oldum, of of. Kim ne bilsin karşılıksız yar oldum, yar oldum, yar oldum, yar oldum, of of. Hayal oldum, serap oldum, sır oldum, sır oldum, sır oldum, sır oldum, of.